Evet arkadaşlar, geri geldim, sonunda buldum. Ee, hani şu viski şişelerine bakıyordum ya. E, o aslında doğruymuş. Yani şifre oymuş. Ee, ben aslında her tarafa baktım. Ee, hiçbir şey bulamayınca dedim ki kesin o şişelerde bir şey var. Onlarda dedim. Gittim bir tanesinin S S'ini çektim. Sonra alt tab yapıp S S'i büyüterek bulmaya çalıştım. Ve cevap dört beş birmiş. Yani iki saat bunun için uğraştım. <laughs> Ama hatırlıyordum o şişelerde olduğunu da göremedim. Neyse artık devam edebiliriz burada geçirdiğimiz o zamandan sonra.
You won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Abi altta şişeler var. Bir tanesini kırarsam G G.
Smells like a dead weeper in here.
Drop assassination yapmak istemiyorum.
Seen anything scary? Please, not now.
Buradan çıkamayacak falan diyorlar bizim hakkımızda. Şuradan hemen bir save daha edelim. Oyunda save etmeyi unutursanız G G yani, söyleyeyim direkt. Mesela kuzenim, Yılmaz abim, üstadım. <laughs>
Huh? Yeah, this better not.
Bak mesela bak orada save etmeseydim. Her neyse Yılmaz abim save etmeyi unutmuştu. E, ta bölümün en başından başlamıştı falan. Yani oluyor böyle şeyler.
Mm, nasty furry filth.
O şimdi buraya gelecek değil mi?
I don't need shit from you.
Hadi bitmeden, hadi. Hadi bitmeden, hadi bitmeden.
Evet. G J ışık. G J. Allah, load game. <gasps> Load game yapıyordum az kalsın. Bu arada e, Five Nights at Freddy's dört çıktı. Onun videolarını çektim. Hatta birinci geceyi falan geçtim. Ama baktım ki video kaydı olmamış.
Dunwall citizen. Assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Yani
Any evidence as to his whereabouts must be delivered to the City Watch at once.
Corvo, over here. Quickly. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
ben Samuel, benim adım Samuel ve e, seni cidden tanımak isteyen adamlarla tanışıyorum.
You said you'd arrived. I still hardly believe it. I'm pleased to meet just down the river from here.
E, tamam gidelim. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyle geçti. Kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Bir sürü videoyu birbirine e, birleştirmem gerekecek çünkü üç kere basıldım, iki kere videoyu kestim, bir kere Bandicam gitti. Yani böyle şeyler oldu. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de en azından neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu arada sağ altta gördüğüm üzere bin on coin'den sadece altı yüz otuz altısını bulmuşum. Bu çok kötü bana göre. Ama olsun. Hoşçakalın.